Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat beş buçuk. Kenan'ı almaya geldim. <laughs> Kenan'ım zorla seni balığa götürüyor.
İnşallah iyi geçer hocam.
<laughs> Adamı zorla balığı aşılamaya çalışıyoruz. Aşı tutmuyor ama.
Olur olur.
Arkadaşlar ee, alabalık avına gideceğiz. Ee, bugün iki Mart mı Kenan?
Aynen.
Deneyeceğiz bakalım. Hani daha tam verimli değil ama bakalım tutabilecek miyiz? Mera'da görüşmek üzere. Rastgele bize. Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Vallahi sisli puslu bir hava var. Biraz zor buldum gölü. Çok önceden gelmiştim. Bakalım şuradan yer beğenip atacağız.
Çok güzel ya.
Kenan'ım rastgele. Kenan nasıl ortam?
Rastgele hocam vallahi. Her şey çok güzel.
<laughs> Aynen. Şu sağ tarafa da yerleşebiliriz. Sola da yerleşebiliriz.
Bir tarafa da atalım.
Yalnız su çok azalmış ha. Vallahi bayağı azalmış su. Şu tepedeydi su. Burada atçek yapıp güzel sazan almıştım buradan. Bakalım rastgele bize. Deneyelim artık. Evet arkadaşlar, oltalarımızı attık. Tavayı unuttuğumuz için artık şu şekilde <laughs> sucukları pişirmeye çalışıyoruz. Nasıl Kenan, yöntemi iyi mi?
Çok güzel hocam. Bir çevir, yani çevirdiniz hocam.
Ah, çevirdim. Kenan'ım şöyle oltaları da göstersene Kenan. Oltaları attık. Artık iki tane hamur attım. Berkley hamur. İki tane gümüş balığı taktım attım. İki tane de sazana attım. Burada arkadaşlar sazan yasağı on beş Mart'ta bu bulunduğumuz bölgede başlayacak. O yüzden iki tane de sazana denedim. Artık nasip. Zil çalarsa süper olur. Çalmazsa da önemli değil. Değil mi Kenan? Ortam süper.
Ortam süper gerçekten. Stres atmaya birebir.
Kardeşim ben sana diyorum ya, bir bırak şehirden bir uzaklaş diyorum. Mesele sadece balık tutmak değil. Mesele şu doğayı, huzuru yaşamak yani.
Aynen.
Güzel değil mi yani? Baksana Kenan'ım. Yani şu saatte evde yatıyor olacaktın pazar günü. Bak mis gibi geldim buraya.
Şu etin pişmesine bak.
Keyfini yaşıyorsun.
Şahane.
Bir de Kenan <clears throat> bu bir hava şöyle biraz açılsın. Şu an çok puslu. Şey yapacağız. E, belly boat var ya benim. Onu da çıkaralım. E, şöyle biraz ilerlerde atacak deneyeceğim ben. O belly botu da için can yeleğidir. Birkaç aparat var. Onlardan da aldım. Ama sezonda daha aktif kullanacağız. Ama onda nasıl olduğunu yine göstereceğim size videoda arkadaşlar. Kenan şöyle sucuğu da bir göstereyim mi kardeşim? Bak şöyle şuradan aldık arkadan. Allah. Şöyle. Kenan bu yöntem nasıl abi?
Çok güzel.
Şuradan alalım biraz da. Şöyle. Heh. Ee, <clears throat> tam kamp havası oldu.
Aynen.
Şu şekilde Kenan. Bunu da böyle buraya sıkıştıralım. Oh. Tamamdır kardeşim.
Şahane.
Uuu, elim yandı. Nasıl abi sucuklar? Şöyle bir not ver bakalım.
Hasan hocam vallahi şahane.
Yaklaştır şöyle. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Şöyle.
Bak suyu suyu akıyor, görüyor musun?
Of of evet.
Demin suyu akıyor bak. Koyuyorsun bunu böyle Kenan buraya.
Evet.
Sonra kapatıyorsun.
Nusret'i geçtin ha.
Heh. Bak çubuğu kullanırız gene.
Evet.
Bu dursun burada. Bunu da alıyorsun kardeşim. Kenan'ım şöyle.
Evet.
Oh. Yeme de yanında yat. Bunu da koyalım kardeşim. Kenan çayımız da oldu değil mi?
Çay oldu hocam.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Bismillah.
Allah arkadaşlar güneş açtı. Botu çıkaracağım şimdi. Botumuzu bir şişirelim. Kenan'ım yaklaş şöyle sıfırdan gösterelim. Daha önce açmıştım botu ama. Şimdi şöyle bir aparat aldım. Bu hızlandırıcıymış. Bunu da deneyeceğiz. Gerçekten hızlandırıyorum bakalım. Önce botumuzu bir çıkaralım. Bir yerde biraz pis ama şöyle. Şöyle Kenan'ım yukarıdan da çekebilirsin kardeşim. Yaklaş Kenan. Şimdi burada kaç tane bölme var? Bir, iki, üç bölme var. Burada var mıydı? Burada yok herhalde. Heh. Şimdi üç bölmeyi ayrı ayrı şişireceğiz arkadaşlar. Az daha şişireceğiz. Hadi bakalım şimdi bunun aparatı hangisi? Bu çıkıyor, tamam. Şimdi bu bunu çıkarıyor muyduk ya? Ha doğru. Şunu takıp şeyi çıkarıyorduk. Daha ikinci kullanışım. Evet. Hı. Sıkalım ha. Şunu şu kapağı çekiyorsun arkadaşlar. Şimdi bu hangisi dolduruyor bakalım. Şu tam mı giriyor? Budur herhalde bu. Şöyle basalım. Şimdi bunu, <clears throat> hadi bismillah. Basıncı bir buçuk muydu? Tam hatırlamıyorum ama şöyle göz kararı bakalım. Ayrıntı göstereceğim. Gel abi. Gel. Şimdi mesela bu kasık çizmesi içine su dolmaması için bak şurada bir kemerim var. Bu kemeri bu can yeleğinin bak şurada doladıktan sonra karnıma şuradan geçirdim. Sapa, sağlama aldım. Sonra can yeleğini de yine aynı kapatıyorum. Evet biraz bunu açmamız lazım ama. Bunu biraz bir tık açalım. Bir saniye. Şuradan biraz açacağız bunu. Heh. Şöyle biraz açtık. Şimdi arkadaşlar bu güvenlik önlemlerini almanız lazım. Bunları almadan bu suya giremeyiz. Kenan'ım bu niye gelmiyor ya? Kardeşim bir bak şuna ya. Heh, tamam tamam. Tamam biraz şimdi sıkılaştıralım. Ha. Şu an bu tamam. Şu an gayet de sağlam. Belimi de kapatıyor. Suya herhangi bir durumda düşsem bile içine su almayacak. Bu da zaten doksan yüz kiloya kadar kaldırıyor. Yaklaş kardeşim. Şimdi şunlar <clears throat> paletlerimizi bunu suda takacağız.
Bunu şöyle öne takıyorum. Hem düşmeyi engeller. Şu yanlara çantaları var ama onları getirmedim. Bugün çok fazla uzun suda kalmayacağım. Sezonda daha çok kullanacağız. Şimdi oltayı uzağa bırakmak için bunu şişirdim. Bir de biraz bir iki saatte atçek yapacağım. Şimdi Kenan, şunu bir sırtıma alayım hem göstereyim. Çok öyle ağır da değil arkadaşlar. Bu şekilde sırtınıza alıp istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Nasıl Kenan'ım?
Gayet güzel.
Ondan sonra kardeşim şunu alıyorum ben. Şu oltayı uzağa bırakacağız. Şöyle gösterelim mi şunu da? Burada sazan da alabiliriz. Şöyle göster Kenan. Şuna şimdi hamur sıkacağım. Şu yılan dili gibi yaptım. Bunu da uzağa atacağız, gelecek şimdi Kenan. Kenan kardeşim gel, burası güzel. Buradan girelim, temiz bir yer. Temiz bir yer. Buradan girelim. Kenan gel kardeşim. Buradan gidelim.
Tamam.
Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Paletlerimizi giydik. Bunun kemeri yoktu değil mi ya? Yok. Şunu önüme alayım gene. Kenan takımı göstermedim. Yaklaşsana bir. Solucan hamur tek arkadaşlar. Burada takılan bir mera. Şöyle bir kombin yaptık. Bakalım artık gideceğiz. Şöyle uzaklara doğru Kenan.
Oltayı vereyim mi?
Yok, oltayı hiç ellemene gerek yok kardeşim. Ben şimdi bunu uzağa doğru gideceğim. Bunu elimle tutacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Olta burada kalıyor.
Aynen olta kalıyor. Ben bunu uzağa bırakıp geleceğim. Kenan bu. İlk seferde öğrenememiştim yani zor oluyordu. Şimdi kullandıkça bunu öğreneceğiz. İp orada Kenan, ip bitmesine yakın.
Evet.
Söylersin bana kardeşim, tamam mı?
Tamam.
Ben biraz uzağa gideceğim şimdi. Kenan neyi takmayı unuttuk? Altına aparat aldık, onu takmayı unuttuk. Biraz da onu da takalım.
Tamam.
Kenan derinmiş ha buralar. Biraz hızlanayım mı Kenan?
İyi olur.
İp var değil mi daha?
Var var.
Birazdan bununla at çek yapacağım. Var mı daha?
Var.
Lay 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 lay. Bitti mi?
Var var.
Ha, var mı? Sesi geliyor mu düdüğün?
Geliyor.
Var mı daha?
Var.
Oğlum nereye gitti? Kaç metre oldu?
Baya var daha. Tamam. Tamam.
He?
Tamam yeter. Bitti. Tamam bitti.
Evet, e, şöyle bir aparat var. Az öncekine göre fark edecek bakalım hızlı olarak. Şunu Kenan'ım şöyle gösterelim. Şuradan takıyorsun, rahat bir şekilde giriyor. Şurada bir tane aparat var. Onu da içine bu şekilde takıyorsun. Kilit. Şu an bu tamam. Şimdi kardeşim bunu bir at çeke gideceğim Kenan ben. Şöyle biraz da çekersen beni sevinirim. Şöyle oltamı alayım. Kemerimi de bağlayayım da. Vallahi can yeleği önemli ama çok rahatsız ediyor. Yazın bu olmayacağı için çok daha rahat kullanılır. Kışın biraz sıkıyor ya, bu sıkıyor. Çok rahat hareket edemiyorsun. Şöyle Kenan sahteyi de göster. Şuna bir at çek yapacağım şimdi. Bu Meps'te. Vibrasyon yem de aldım. Onunla da deneyeceğim. Kenan bot gidiyor. Söylemeyin ha. Botumuz gidiyor Kenan hiç. Kardeşim botun gidiyor demek yok. Şimdi buna tutacaklar falan var da onları almamız gerekiyor. Ama şu an tabii şimdilik şöyle bırakayım. Kenan oltalar vurursa uçağa. Biraz da yakında yapmam lazım ama neyse. Fark eden bir şey yok ha. Uh.
Kenan bir rastgele de de at çekle.
Hocam rastgele ama şu bot çok hoşuma gitti.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
At çekle bir şeyler alayım.
Evet hadi rastgele hocam.
Dur bir iki at çek yapalım.
Bir tane alabalık kap gel.
Şöyle bir gideyim, bir iki at çek yapayım. Sen de çek, daha sonra kapatır gidersin içeri.
Tamam.
Hava da çok güzel oldu değil mi kardeşim?
Çok güzel.
Şimdi bak yönü nasıl yapıyoruz Kenan? Kenan.
Evet bu gösteriyor hocam.
Bakıyor mu kardeşim? Telefona bakıyorsun. Ha, kendi telefonuna bakıyorsun. Şöyle döndürdüm. Direksiyon böyle bak. Paletle böyle yapıyorsun. Direksiyon bu. Şu, şu oltaları tutmayalım da. Haydi rastgele.
Hadi rastgele hocam. Arkadaşlar Hasan Hoca'yı görüyorsunuz. Yakınlaştırmaya çalışıyorum. Epeyce gölün ortasına doğru açıldı. Hasan Hoca rastgele.
Eyvallah kardeşim.
Nasıl bir şeyler var mı?
Vallahi şu an canlı yok ama deniyor. Bayağı açıldım. Ama rahat.
Hadi inşallah
Denge bozulma, düşme vesaire olmaz kolay kolay.
güzel bir alabalık tutarsın inşallah.
İnşallah kardeşim benim.
Hadi rastgele hocam.
Eyvallah.
Hasan Hoca. Hasan Hocam. Hasan Hoca.
Efendim.
Nasıl gidiyor?
Karşı kıyıya çıkacağım. Yoruldum biraz. Kıyıdan at çek yapacağım. Çekmeye devam.
Hadi rastgele. Buradaki doğa harika gerçekten. Yani şöyle. Hasan Hoca şu an kıyıya çıkıyor. Söyle hocam.
Poşet tuttum, poşet.
Hasan Hoca ne yapıyorsun?
Lütfen aç çeke devam. Botu bıraktım. Oo, oltaların yanına gelmişim ya. Kenan'ım yoruldum valla. Karşı kıyıya gittim geldim. Oraları taradım. At çekimi yaptım.
Evet.
Sezonda balık hızlıyken işe yarar ama şu an balık yok, canlı yok.
Hasan Hoca su buz gibi.
Buz gibi işte bu. Üzerimdeki takı çizmesi olmasa donarım.
Oy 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 oy. Ben de elektrik gitsin diye girdim suya.
Kenan. Gel kardeşler. Şimdi alabalıkta nasıl bir takım kullanıyoruz onu gösterelim. Kardeşim şöyle yaklaş. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane gezer kurşun. Ben şurada karışma önleyici anti-tangle diye geçiyor arkadaşlar bu. Elektrikçilerde var. Makaron kablo diye geçiyor elektrikçilerde. Ondan şöyle bir aparat yaptım. Arkasında da şöyle bir saçak var. Ucunda da şöyle küçük minik bir iğnemiz var. Şöyle temizleyelim. Şimdi bayağı yöntem denedik ama alabalık şu an yok hareket yani. Denemediğim yöntem kalmadı. Gümüş balığı, solucan, hamur hepsini denedim. İğne de şu minicik bir şey. Şimdi şu hamurdan takacağım. Takıp atı, atılışını göstereceğim size. Şu Berkley'in turuncusu, sarımsaklı. Şöyle Kenan'ım şuradan bir pınçık alalım. Ah, nasıl Kenan bu işler?
Gayet keyifli hocam.
Zevkli mi?
Zevkli. Ben burayı da çok sevdim.
Tabii sevdin değil mi? Araba dibimizde.
Çok güzel. Aynen aynen. Her şey dört dörtlük. Bir de balık olayı da aynı.
Bir de balık olsun. Bir tane bile tutsak çok güzel olacak. Şöyle top şeklinde getirdim arkadaşlar. Şu şekilde sıkılaştırdım. İğneyi batırıyorum normal. Kenan şöyle az daha yaklaş da. Şu kurşun ağırlık yapıyor. Tamam. Şimdi şöyle iyice sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hava alacak bir yer olmasın ki hani uzun dayansın. Bu su da havada kalıyor. Alabalık geçer görürse alır. Kenan olay şu kardeşim. Şöyle göstereyim.
Evet.
Bu şekilde şimdi suya göndereceğiz. Atılışını göstereyim Kenan. Biraz geri çık. Camlara dikkat et kardeşim.
Haydi rastgele bakalım. Nasıl Kenan, iyi de gitti ha.
Gayet güzel, iyi gitti.
Ama tam burada takılmıyor bak. Sol tarafta hep taktırdık arkadaşlar. Şu sağ taraf temiz, güzel.
Evet.
Takılma olmuyor.
Hadi inşallah güzel bir balık gelir.
Yapma lan, kaçtı mı? Kaçtı. Hadi be yavrum be.
Geliyor mu?
Kaçtı. Ulan arkadaş yapma be.
Vurdu kaçtı.
Kenan ya. Alabalık yeni değiştirdim bak hamurunu. Bir daha takıp atalım hemen Kenan. Şimdi az önce gösterdim ya Kenan.
Bak. Evet evet. O, o güzeldi.
O takım. Ah be. Abi yapma ya.
Yemiş değil mi?
Almış almış şimdi taktık ya bak. Almış olsun, hemen aynı yere atıyoruz kardeşim.
Allah Allah.
Bak güneş çıktı ya, alabalık bak hareketlendi.
İnşallah.
Hadi yavrum bakayım bir daha.
Acaba hızlı çekseydin olur muydu?
Hayır işte kaçtı. Vurdu indirdi, alamadı iğneyi. Hadi bakalım. Tam karşım durdur, atalım bunu bir daha. Kenan yorulduk. Arkadaşlar botla bayağı at çek yaptım. Karşı kıyıya da geçtim. Şansları bayağı sınırları zorladım. Sadece tek bir vuruş geldi. Ee, çok istediğimiz bir verimli geçmedi. Şu an akşam suyu var. Bir iki saat daha akşam suyunu deneyeceğiz. Bakalım nasip artık. Şimdi botumu çıkardım. Kuruttum. Şimdi bunu da ee, nasıl havasını alıyoruz, nasıl katlıyoruz onu da gösterelim. Almak isteyenler ee, için yani bir tık yorucu. Açık konuşayım. Bir tık yorucu. Bir de kış kışın kullanması çok verimli gelmedi bana. Ee, ama yazın e, şortla e, can yeleği olmadan yüzmeyi biliyorsanız tabii. Kullanırsanız çok verimli, çok güzel. Ama kış için çok şey yok, yoruyor insanı. Üzerindeki yük de fazla olunca bayağı yorucu oluyor. Şimdi Kenan gel kardeşim, yaklaş. Şuradaki vaf şeyleri var. Şuraya gel kardeşim, şuraya gel. Şunları bir salıyoruz. <clears throat> Şimdi bunu havasını nasıl çıkartıyoruz? Ya şunu da çıkarmam lazımdı da neyse artık şöyle çıkarayım gene. Şöyle şunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Havası boşalıyor hemen zaten. Bu kadar basit. Bunu böyle buraya geri takın. Kaybolmasın. Kaybolursa sıkıntı. Bir de bunu aparatı aramak lazım. Gördüğünüz gibi çok kolay boşalıyor. Genişten alabilirsin Kenan. Hepsini gösterelim. Vallahi. Bunlar da gene aynı şekilde.
Havasını alıp güzelce yerleştirmek lazım yerine. Yani güzel bir günümüz geçti. Kenan'ım nasıldı ya valla?
Gayet güzel hocam.
Kardeşim zorla sana aşıyı vermeye çalışıyoruz. Nasıl bir şeyler oluştu mu hani?
Gayet çok zevkli.
Biraz daha keyiflendin mi?
Aynen. Her şey on numara, bir de balık tutsaydık ama nasip.
Değil mi? Nasip. Evet, tamam. Ama bot çok kaliteli. Ha. Decathlon'dan aldım arkadaşlar ben bunu. Valla bot kaliteli, onu söyleyeyim. Şu havayı bayağı boşalttık. Yalnız şu aparatı mutlaka alın. Gerçekten e, hızlı gitmek için e, iyi. Yani biraz suyu yarıyor. E, faydası var. yüzde on, yüzde yirmi arttırıyor şeyi. Kolaylaştırıyor hızlı gitmenizi. Evet Kenan, şöyle havasına iyice alıyoruz kardeşim. Eh, şöyle. Şöyle arabaya yatırdık. Şimdi nasıl katlıyoruz Kenan bunu? Kardeşim önce şuradan şöyle kapatıyoruz. Tamam mı? Şöyle tertemiz olsun. Şu valf çubuklarını aslında şöyle taksak biraz. Bunlar çok içine pislik girmemesi lazım. Evet şöyle kapatalım şey yaptıktan sonra. Kenan nasıl akşam suyu bir şeyler alabilir miyiz sence? Ne diyor?
İnşallah.
Var mı bir şey, gelir mi?
Nasipse gelir.
Nasipse gelir diyorsun ha. Hı, tamam. Bu da böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Yalnız sıkıntı ne Kenan? İçine biraz hava mı kaldı bunun?
Ya olabilir o kadar.
Şöyle katlıyoruz. Yok olmaz. Tekrar valfları açıp havayı iyice boşaltmamız lazım. Olmadı. Bak valfları aç. Ne, tamamı çıkıyor mu? Havayı tam boşaltmadı kardeşim. Oo, bu da çıkıyormuş. Şunu Kenan yaklaşsana. Bak şurada çıkıyormuş. Bunu sıkıştıralım.
Evet.
Şu var ya, şu, şu da dönüyor.
Hmm.
Şöyle sıkı olsun bak. Bunu tekrardan açacağım. Bunlar da çıkıyormuş. Neyse ya, pislik girmez herhalde. Ya da en son o. Hava kalıyor içinde çünkü şu an. Şimdi kardeşim şöyle yapıyoruz. Önce bunu içeri katlıyoruz. Doğru mu Kenan?
Evet.
Şöyle katladım. Şu şekilde katladım. Bak şu an havayı boşalttı, gördün mü?
Evet.
Şunu da şöyle katladım Kenan. Zaten çantası geniş. Bak şu an daha iyi oldu. Şunu şuradan alıp şöyle boşaldı zaten. Şöyle katladım. Oh mis mis. Şunu da şöyle şuraya katlayınca valla bir şey söyleyeyim, bayağı küçüldü ha. Bu şekilde bitti.
Evet.
Kenan e, çantası orada mı? Gel gidelim, çantayı da direkt koyalım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten güzel oldu.
Ah. Vallahi Kenan yorulmuşum ben ya. Şunu şöyle bir boşaltalım. Bu şekilde koyduk. Olay bu. Gördüğünüz gibi yer bile kaldı yani. O da çantalar için zaten.
Evet.
Çok rahat sığıyor ya. Bu şekilde.
Gayet kullanışlı.
Evet arkadaşlar, balık yok. Sürekli sucuk yapıyoruz.
Vallahi ne yapalım?
<laughs> Kenan, balık vurmayınca kendimizi yemeğe verdik.
Öyle. Aynen.
Sabah sucuk, akşam sucuk. İçecek getirmemişiz, o sıkıntı. Vallahi arkadaşlar bekliyoruz. Saat kaça geldik lan? beş var mı? dört beş var herhalde.
Vardır.
Daha vuruş alamadık ya. Bu kadar yemeğe değil mi? Şöyle bir vuruş gelse iyiydi.
Olur olur.
Neyse bakalım, yemeğimizi de yiyelim. Beklemeye devam. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Havada bayağı soğudu. Ee, arkadaşlar daha bir on beş yirmi günü var alabalığın. Bir deneme amaçlı geldik. Hem sizlere de buradan bildirmek adına. Daha biraz bir bekleyin yerinizde. Ee, şu an çok fazla bir hareket yok. İşte bir tane vuruş geldi. Onu da alamadık. Ee, nasip değilmiş. Havamızı aldık. Değil mi Kenan?
Aynen ama yer çok güzel ya.
<laughs> Sen sütünü de aldın ama ha.
Aynen öyle.
Köye gidip sütünü aldı Kenan.
Evet.
Yumurtasını da aldı. Kısa günün kârı değil mi?
Hazır aynen öyle.
<laughs> Kardeşim.
<laughs> Hazır böyle güzel bir yer bulmuşken.
Aynen aynen.
Aynen.
Güzel bir gün geçti ya.
Güzeldi güzeldi aynen.
Çayımız, kahvemiz, muhabbetimiz, sohbetimiz güzeldi.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar e, emek veriyoruz. E, bu kadar yol gidiyoruz, geliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız memnun oluruz değil mi Kenan?
Aynen. İzlemeyi de unutma. <laughs> Evet.
Like da atın, yorum da atın.
Evet.
Olabildiğince yorumlara dönmeye çalışıyoruz zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki avımızda.